Arkadaşlar, amfimizi kurduk. Elinizde eski böyle bir teyp varsa, bir de elinizde şöyle bir kablo varsa, iki ucu böyle. Şurada da normal kulaklık girişi. Şu uç tam görünmüyor ama kulaklık girişi işte. Kulaklık girişini takıyoruz. Buradan da bunun arkasına koyuyoruz böyle. Yeter ki bir ses çıkaran bir alet olsun böyle eski. Buradan ses veriyorum.
Kaçırdığını bilsen ölürdün. Ateşe
Buradan da müdahale edilebiliyor.
Gözün hiçbir şey görmezdi. Rengime bürünürdün.
Buradan.
Ah bir bilsen ölürdün. Ateşe yanarak yürürdün. Gözün hiç kimseyi görmezdi. Rengime bürünürdün.
Düzeltmek için ise şuradaki elimizdeki jack'ı çekiyoruz. Düzeliyor. Onun da ucu şunun gibi. Oradan çektiğimiz zaman televizyon normale dönüyor. Hemen çekiyorum. Çektim. Televizyonda böyle. Onu takmak biraz sıkıntılı. Hemen takıyorum yine.
Yaklaşsan yanıma bir tık.
Taktım oradan. Şu an ses buradan geliyor. Bu 4 hoparlörden. Buradan radyoya çevirdiğin zaman hemen şuradan şunu açalım mesela. Bu kadar basit. O kadar kafa yorduğum şey bu kadar basitmiş. Bir amfi ikinci el 500 lira istiyorlar. Çok şükür evde bedavaya çözdüm işi. Şimdi bunu nereye saklayacağımıza bakacağız. Hadi görüşürüz bir sonraki videoda.